Selam Canikolar. Bugün birlikte ne oynuyoruz Bero?
Fly Race oynuyoruz.
Canikolar, mükemmel bir güncelleme gelmiş. Hep birlikte göreceğiz. Gördüğünüz gibi burada nereye kadar gidiyoruz? Önce bir bakalım. Önce o şuna bir bakalım. Nereye kadar gidiyoruz?
300K.
Hop, gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz.
Geliyorum Niko, yanına geliyorum.
Aha, Bero beni geçti ama burası biz...
Oha, 1 milyona geldim.
<laughs> Canikolar, şimdi rebirth atacağız ve öbür adaya geçeceğiz. Hemen bir rebirth'e basalım. Çünkü yeni gelen güncellemede bu dünya için, Space World için ne yapıyor? Unlock Next World. Evet, şu dünyayı bir unlock edelim. Evet.
Girelim mi?
Yeni petler gelmiş mi? Gelmemiş mi? Bir bakalım bakalım Canikolar, yeni petler var. Oy.
Oy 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 oy.
Oy.
15 milyon. Az.
15 milyon var. Ondan sonra 35 milyon var.
Aa, burada 100K, burada 1 milyon.
Evet, ben de ondan bahsedecektim. Bir de 100 emlik petler var Canikolar. Efsane bir güncelleme gelmiş. Ve ayrıyeten 1 milyondan 10 milyona kadar yer var. Burası birazcık zor herhalde, bilmiyorum. Şurada bir spin var. Spin kullanabiliyoruz mu? Evet. Bir spin attık bakalım. Şansımıza ne gelecek? 1 milyon.
<laughs> İyi iyi.
<laughs> 1 mi?
İyi iyi.
Ne iyisi ya, ne iyisi ya. Ben buradan zıpladığım zaman
En başta hatırlıyorum, bana 1 milyon 10 milyon çıkmış.
ben zaten buradan direkt 1 milyon alamıyormuşum ben Bero.
Ben niye 1 milyon alıyor?
Ben 1 milyon alamıyormuşum. Sen de çünkü benim öbür petler var. Sen o yüzden 1 milyon alabiliyorsun.
Hayır.
Sen bakayım, ver bakayım o petlerden biraz bana. Bir trade at bakayım bana. Dur oğlum, gitme, nereye gidiyorsun?
Bana da biraz pet atsan iyi olur.
Otoran ücretsiz. Direkt kasabiliyormuş.
Sen mi?
Bero'ya bir trade atalım. Benim öbür karakterdeki İngilizce kanalım için bir video çekmiştim. Orada baya bir pet vardı. Alalım şu petlere bakalım. Şöyle bir deneyelim bakalım nasıl güzel gidiyor mu? Ben de sana şu 28'likleri vereyim aslında. İhtiyacın var mı 28'liklere?
Yok.
Şimdi Canikolar birazcık kasacağız. Şunları equip best diyelim. Şimdi bakalım 264'müş. 264'ten bir uçalım bakalım.
Niko, bana birazcık pet versene.
Sana birazcık pet mi vereyim?
Evet.
Benim en iyi petimden bahsedeyim mi sana? Benim en iyi petim şu anda 94, 84, 36, 28 öyle devam ediyor. İhtiyacın var mı bu petlere?
Evet.
Tamam. Bero ile pet trade'i yapıyoruz Canikolar. Bir trade atalım bakalım. Birazdan yaparız. Şunlara bir başlayalım. Bir zıplamaya bakalım. Ne kadar para veriyor. Ne kadar ileriye gidiyoruz. Bir bakalım bakalım Canikolar. Oo, 1'e mi geçeceğiz galiba? 1'e mi geçeceğiz?
Of of of.
650. 650 fena değil. Ama şuradan birkaç tane atlarsak oradan bir pet açacağız Canikolar. 2 dakikalığına petini aldım Bero. Vereceğim sana hemen petini, merak etme.
Tamam.
Şuradan şöyle birazcık bir zıplayalım. Birkaç tane zıplayalım Canikolar. Biraz bir kasalım bakalım. Bize neler getirecek. Bu arada etrafı nasıl?
Etrafı çok iyi. Uzay mı? Mesela uzay ayı görüyorum. Hadi aya çıkalım.
Bildiğin uzaydayız. Space yani.
Aya çıkan ilk Türk olalım. <laughs>
Uzaydayız Bero. Görüyorsun bak şurada dünya var. Dünya burası.
Ha, biz şu an aydayız.
Biz uzaydayız. Uzay boşluğundayız yani.
Ha.
Uzay boşluğuna çıktık çılgınlar gibi at.
Oyun oynuyorsun.
Evet, öyle evde canımız sıkıldı Canikolar bizim.
<laughs>
Dedik ki hadi gel Bero gidelim bir uzay boşluğunda oyun oynayalım dedik.
Bak buradan bakarsan bizim ev gözüküyor buradan.
Niko sana bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Buradaki şeyler de fazlalaşmış. Şunları topla.
Ha evet, bunlar da fazla veriyor. 993 veriyor ama o sizin şeyinize göre değişiyor Canikolar. Hani pet gücünüze göre değişiyor. Ne kadar petiniz iyiyse buradan aldıklarınız da o kadar güçlü oluyor. Şimdi bir kere daha atalım. Ondan sonra biz bir makroya bırakalım. Pet açma kapasitesine gelene kadar birazcık kasalım. Ondan sonra bakalım neler yapabileceğiz. Şu anda 730K'ya kadar geliyoruz. Canikolar 15M biriktirdik. 15M miydi en fazla açabildiğimiz? Pardon, yanlış yere geldik.
En az.
En az 15M, 35M, 45M falan, 350M bir şeyler var. Şimdi burada Common var, Uncommon, Rare var, Epic, Legendary var. Hadi bakalım bize bir tane Legendary. Allah seni ne yapmasın. Allah seni ne yapmasın.
<laughs>
Berat'a pet göndereceğim de Berat da açtı Canikolar biz kasana kadar. Berat'ınkiler de bayağı iyi bu arada.
58, 28, 28, 28.
Pet gücün ne kadar şu an senin? Benimkisi Canikolar 329, 12'de 355. Bayağı iyiyiz. Hadi bakalım kasmaya devam. Canikolar biraz daha biriktirdim. 19 milyon yaptım. Bir 15'lik daha açmam lazım. Bakalım bize ne kadar pet gücü verecek. Umarım güzel bir şey çıkarırsın.
<laughs>
Allah seni ne yapmasın ya. Neyse.
Allah senin.
Canikolar üzülmeye gerek yok. Kasmaya devam. Bekleyelim şuna. Equip base diyelim. Şu anda pet gücümüz de bizim 350k. Çok düşük ya. 350k. Şuradan toplarsak 70 saniye var daha. İyice birazcık daha toplarsak.
<laughs>
Şöyle 370.
Niko ben 35'e biriktim.
Bakalım ben ne yapacağım. Şimdi en son 780'e kadar uçuyorduk. Şimdi nereye kadar uçuyoruz ona bir bakalım. Kaç bu? 1 milyon 10.
1 milyon 10.
Güzel.
Ben de 1 milyon 70.
Güzel. Niko bunu sevdik. Asmaya devam. Hadi bakayım. Canikolar 38M yaptık. Bakalım 35M'e kaç veriyor? Aç bakayım şöyle common mamın gönderme ama lütfen ama ya. Evet 350 değil. Uncommon güzel.
Kaç veriyor?
Hemen bakalım Uncommon bize kaç veriyormuş. Bakalım 58. Yani çok da aynısı Bero'da var.
Aynısı bende var.
Neyse ama güzel ha, petin görünüşü falan baksana Bero. Baya güzel, parlak, neon falan zaten.
Bence de çok iyi.
Şimdi Canikolar ben bu petleri gittim birinci dünyada yaptım. Bu Uncommon bunlar kaç emlik? 3 milyonluk değil mi?
Evet.
10 tane açsak yani mutlaka bundan 2 tane yaparız bence. Değil mi? Bir de öyle deneyelim.
Neden?
Bir 30 M kasalım bakalım ne olacak. Canikolar ne yapıyoruz? Durmuyoruz. Durmuyoruz. 35 M'lik petleri açmaya devam ediyoruz. Şuradan ya ve bu Robux'lu yerlere neden gelip duruyorum ya? Allah'ım ya Rabbim. Hemen 35 M'lik bir pet daha ama güzel ver bak. Bak.
<laughs>
Ama dandik verdin gene. Gene dandik verdin ama yapma böyle şeyler. Neden yapıyorsun? Ekip 5 dediğimiz zaman bir tane buradan çıktı. 40k 40k canikolar. Ne yapalım? 5 tane bundan mı biriktirsek acaba? Bilemedim şu anda. Bir çılgınlık yapıp 100 M'likten mi açsak ne yapsak anlamadım ya. Vallahi bir çılgınlık yapıp 100 M'den açacağım canikolar. Bunları böyle boşu boşuna açıyorum çünkü 100 M'liği birleştirmek daha mantıklı.
100 emlik de kasacağım da şey de yapacağım da.
Kasarız kasarız, sıkıntı yok, sıkıntı yok, kasmaya başlıyoruz. Şu anda zaten birinciyim. Kaça kadar gidebiliyoruz? Bir bakalım. Oo bayağı geldim Bero. Neredeyse 2M olacağım yani. Başladığımda 1M'di. Göremedik. Bir daha basalım, bir daha bakalım, bir daha bakalım. Hadi bakalım hop dedik.
Bir daha bakıyoruz Canikolar.
Benim şu an mesela pet gücüm senden daha yüksek.
453 benimkisi, 469 seninkisi.
Hayır, pet gücü burada yazıyor.
1 milyon 330.
Pet gücü burada yazıyor.
Tamam, 409 seninki ne? 419. 10 tane fazla. Ben şimdi birazcık şey yapsam seni geçerim yani. Havada atma bana yani. Sen de pet açmışsın. Seninkisi daha iyi çıkmış herhalde. Tamam neyse Canikolar.
Benim iki tane enderim var.
O yüzden işte. O yüzden şimdi biz biraz daha kasalım. Hatta Canikolar 100M olsun. Böyle birkaç tane pet mi açsak ne yapsak bilemedim. 100M'e kadar bekleyelim bence ya. Bir tane daha açsak yani bak bir tane daha açarsak iki tane daha açmamız lazım. İki tane açarsak bunları craftlayıp hani 3 tane açmam lazım. 35M'den 3 tane açmam lazım.
Hı.
Üçünün de böyle dandik çıkması lazım ki ben bunu craftlayayım bir işime yarasın. O yüzden bekleyip 100M yapmak bence daha mantıklı geliyor.
Tamam, benim 11 oldu.
Çünkü ben şu anda istediğim kadar açayım Canikolar ama 54K veriyor değil mi? Bunlardan vermiyor sonuçta.
Hı hı.
54K veriyor. Ben bir tane daha açmam lazım az.
Ankamını mesela 58,5. Ben Ender'ine bakayım kaç veriyor.
Ben
Ender 58,5.
Ender'de o zaman Canikolar şöyle yapacağız. Biz 100M'e kadar kasalım. Bir de 100M'i deneyelim bakalım. Birazcık zaman alacak ama olsun. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar bu arada o 100 M sanırım eskiden 500 M'miş.
Öyleymiş galiba. Birisi öyle dedi. Bir arkadaş güncelleme ilk geldiğinde bu herhalde 100M'lik 500M'miş. Daha önceden Race Clicker'a gelmişti. Ben 10M'i açmıştım bir sürü pet.
Evet. Şu an.
Ondan sonra 5'e düşmüştü. Çok üzülmüştüm ya. <laughs> Neyse Canikolar biz 100M'e kadar bir getirelim bir bakalım. Pet gücüne bakalım. Ben çünkü eminim siz de merak ediyorsunuzdur. Ben de çok merak ediyorum. Şu anda ben maksimum Canikolar 1 milyon 480. Bero nereye geliyor?
Bir dakika bug. Bir dakika bug oldu.
<laughs> Neyse biz kasmaya devam edelim Canikolar.
Cidden bug oldu. Müdahale geldi ya.
Canikolar şimdi bir zıplıyoruz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. En yüksek yerimiz ne? Bir de 100M'lik pet alacağım. Bakalım o bizi nereye kadar götürecek. Şu anda maksimum 1,5 milyona yakındı. Tam olarak göremedim. Bir daha bakalım, bir daha deneyelim. Tam olarak çünkü göremedim Canikolar. Bir bakalım nereye kadar götürecek bizi. Hadi bakalım.
Adam 10 tur atıyor.
Neymiş bu? 1,5 milyona geldik Canikolar. Kapat kapat gitme. Canikolar gidelim şimdi 100 M'lik en yüksek olan petten bir pet açalım bakalım. Açalım, umarım iyi bir şey çıkar. Umarım, çok teşekkür ederim. Ne kadar dandik bir pet çıktı ya. Bakalım petimize pet ne vermiş Canikolar? Ne getiriyor? Şöyle 70K.
70 ha.
70K çok iyi. Ekip dediğimiz zaman hatta ekip base diyelim bakalım. Bize ne kadar verecek? 507K. Canikolar şimdi 100 M'lik bir pet daha açmamız yok mu? Biriktirdik yine. Hadi bakalım. Şöyle bir bakalım. Allah, köpüş çıktı. Köpüş çıktı. Çok güzel. Şimdi Bero'da birkaç tane köpüş var. O Bero bize o köpüşleri göndersin bakalım önce bir.
Tamam bakayım.
Gönder bakalım şu köpüşleri bir. Bero'da birkaç tane köpüş var. O köpüşleri bir alalım. Şimdi size göstereceğim Canikolar. Köpüşler, Bero'nun petlerini görüyorsunuz mu?
Hayır dur.
Bero'nun petlerine bakın. Gönder bakayım köpüşleri.
Köpüşler değil mi?
Evet, gönder köpüşleri. Kabul edelim. Şimdi Canikolar.
Sen de uzaylıları gönder.
Tamam, göndereceğim ben sana. Merak etme. Şimdi Canikolara şeyi göstermek istiyorum.
5 tane bundan yaparsak eğer bize ne verecek? Şimdi normalde Canikolar bu 70k veriyor. Bu 70k'yı biz craft yaparsak eğer bize ne verecek? Bakın 70k bir craft diyelim bakalım bize ne verecek, hep beraber bakıyoruz. Nereye gönderdi onu? <laughs> 210k Canikolar, 210k. En son nereye kadar zıplamıştık ya biz? Ekip 5 diyelim bakalım nereye kadar gideceğiz? Şimdi Canikolar bir şey merak ediyorum. Şu anda 689k. 689k'mız var. 689k ile. Şöyle bir roketler bir çıksın. O 705 yapıyor zaten roket almadan hiç. Roketler bir düşsün bakalım maksimum ne kadar yapabileceğiz. Biraz şuradan toplayalım. Çok fazla abartmadan sadece zaman dolana kadar yapacağız Canikolar. 3 saniye bekleyeceğiz. 3 saniye, 4, 2, sadece saniyeler dolana kadar toplayalım şu roketlerden.
Benim petlere bak, benim petlere.
Ondan sonra da bir saniye Berocuğum, şuradan bir uçalım bakalım bizi nereye götürüyor. Bizi bu rüzgar nereye götürüyor bir bakalım bakalım şimdi Canikolar. Gördüğünüz gibi çok merak ediyorum nereye düşeceğiz. 2.160.000. Efsane bir şey. Birinci olduk Canikolar.
Of of of.
Şimdi Bero'ya petini geri göndereceğim ben şimdi. 5 tane geri kalan peti geri gönderiyorum şimdi. Bero al petini, sana 5'li olarak gönderiyorum bak. Bir tane yani bilemedim yani şu anda.
<laughs>
Bero'nun petini hemen atalım Canikolar. Trade diyelim. Kabul et Bero'cum.
Ay dur.
Şu peti göndereyim Bero'ya. 210k'lık peti geri Bero'ya gönderdim.
Eyvallah.
Şu anki gücümüzle biz yine kasarız yaparız. Ben size hemen bunu göstermek istediğim için Bero'nun petlerini aldım. Şu anda 700 iken şu anda 576k. Hiç sorun değil Canikolar, biz kasmaya devam edeceğiz. Hadi bakalım. Canikolar yaklaşık olarak 12-13 saattir kasıyoruz. Video başlangıcından bu yana doğru 13 saatten fazla oldu kasıyoruz. Ve öyle şeyler yaptık ki şaşıracaksınız. Bero'nun hesabını da kastım. Kendi hesabımı da kastım. Sabah bir kalktı. O dedi ne olmuş böyle dedi, neler yapmışsın. Acayip şeyler yaptık Canikolar. Şimdi petlerimi göstermek istiyorum size. Şöyle zaten az buçuk şeyden belli oluyor. Flying'den belli oluyor. Yani roket resmi olan yerden belli oluyor. Canikolar şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi bunların hepsi 210k ve 210k'lık petler baya baya var Canikolar. Şimdi bunlar da 225k. Bunlardan da baya var ve asıl petlerim 240k. Bunlar da rare oluyor. Bunların normali kaçtı hatırlamıyorum. O kadar çok açtık ki, o kadar şey yaptık ki. Dedim ki bu baya bir uzun olur. Video çok uzun olur. O yüzden size yapılmış hallerini gösterdim. Şimdi bu petler hangisi diye soracak olursanız hemen göstereyim. Bu petler Canikolar 100 M'lik petlerin 5 tane birleşiminden oluşuyor. Common, Uncommon, Rare. Gördüğünüz gibi buraya kadar ve Epic var burada görüyorsunuz. Epic'i de 5 tane yaptık ve inanılmaz, gerçekten çok zor çıkıyor. Discord'daki admin'im biliyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Majezik'le beraber uğraştık, kastık. Bu arada ben de şu anda tam olarak 17 rebirth at. Bu oyunda iki türlü kasma şekli var Canikolar. Ya rebirth atarak kasacaksınız ya da Majezik gibi, mesela Majezik farklı bir tarzda kasmış. O da nasıl kasmış onu göstereyim size. O da flying'le, yani yerdeki şeyleri toplaya toplaya 185 milyon yapmış. Yani o da ayrı bir kasma ama rebirth kalıcı oluyor. Ama siz bu mesela Majezik bir kere rebirth attığı zaman 185 emin hepsi gidiyor Canikolar.
Yani.
Ama ben rebirth attığım zaman benim kalıcı bir gücüm var. Rebirth daha kalıcı, yani daha kalıcı, daha uzun dönemli oynamak istiyorsanız rebirth atmanızı tavsiye ederim. Bir uçalım bakalım nereye kadar gidiyoruz. Bir bakalım. Şöyle bir uçalım bakalım. En son nereye kadar, ne kadar uçabiliyoruz ona bir bakalım. Şu anda 6M, 7M, 8M, yani totalde 8 milyon 250'ye kadar geldim. Kaç para aldığımı göremedim bu arada, high score yapmışım ben onu. 8.250'ye kadar gidiyoruz. 7.890'a geldik. 36M alıyorum. Tek seferde Canikolar 36M. Baya baya iyi 36M alıyor olmamız. Ve şu petleri şey yapmak istiyorum. Şu epikleri bir craft yapalım Canikolar. Şöyle craft all dediğimiz zaman bize craft yapacaktır. Şu anda 41 tane petimiz var. Normalde 40 tane alıyor. Bu oyunda niyeyse bug mı oldu bilmiyorum.
<laughs>
41 tane var şu anda Canikolar. Evet, epic petimiz de bu 255 veriyor.
155.
Bayağı iyi. Equip 5 diyelim. Şunu takalım. Şimdi daha ne kadar ileriye atlayacağız ona bakacağız Canikolar. Bir de yani Race Clicker'da olduğu gibi bu petleri de dağıtacağım Canikolar. Yani bu kadar petin ne yapacağım ben bu kadar peti? Dağıtmamı istiyorsanız yorumlarda yazmayı, Roblox isminizi yazmayı ve bu videoya da 3K like gelirse bu petlerin hepsini dağıtacağım Canikolar. Ve pet konusunda bu oyunda hiçbir sıkıntı çekmeyeceğiz. Deli dehşet kastık. 17 rebirth'ü boşuna atmadım. 20 rebirth'e kadar kasacağım. 20 rebirth'ten sonra Majezik gibi Canikolar böyle 189 milyon kasmış. Bunları toplaya toplaya ben de o şekilde kasacağım ve bir atlamada 4-5 tane pet açacağız zaten, merak etmeyin.
<laughs>
Bero da şu anda her atlamada 20 milyon alıyor. Bero da bayağı rebirth attı. Bero kaç rebirth atmış bakalım.
Bakayım her atlamada kaç oluyor?
Bero 20 milyon alıyor. Ben de yeni pet aldım. Yeni peti bir koydum bakalım ne kadar zıplayacağım. 20 milyon mu alacağım? Ne kadar alacağım? Bir bakalım Canikolar. Nereye kadar gideceğim? 8250 idi rekorum, high skorum. Şu anda 9M'e geldik. 42 milyon alıyorum. Yani dediğim gibi bu videoya 3K like gelsin Canikolar. Bir de pet dağıt Roblox ismim bu. Bir de burada bir şey var. Size pet dağıtabilmem için Canikolar high skorunuzu 100K yapmanız lazım. Ona da bir 15-20 dakika uğraşırsanız zaten olur, merak etmeyin.
Evet.
Şimdi Canikolar ne yapacağız onu söyleyeyim size. Şimdi petleri yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Şimdi birazcık pet dağıtmaya başlayalım bakalım. Siz de bu petlerden faydalanmak istiyorsanız unutmayın, 3K like geliyor. Şimdi başka kimlere gönderebilirim? Başka 100K'yı 100K high skoru doldurmanız lazım. En azından bu Trade atabilmem için. Bunun petleri çok az ama ya. Buna böyle bir iki tane göndermek istiyorum. O da bana sağ olsun çok güzel petler gönderiyor. <laughs> Tamam, güzel. Başka kim var burada gönderebileceğimiz?
Morsi.
Morzip'e mi göndereceğiz? Allah'ını seversen. Gülser diye biri var. Gülser'e gönderelim canikolar. Gülser.
Hadi çıkalım başka server'a girelim.
Evet. Tamam, bu serverda kimse yok. Zaten göndereceğimize gönderdik. Bir sonraki videoda canikolar, İlk gösterimleri kaçırmayın. İlk gösterimden ne yapıyoruz? İlk gösterimden hadi diyoruz. Ben join açıyorum. Birlikte oyuna girelim diyoruz. Ve ilk gösterimlerde genelde join'le beraber giriyoruz ve o zamanları ben pet dağıtıyorum genelde. O yüzden ilk gösterim attığım zaman videoları onlara kaçırmayın. Belki alakasız bir videoda bu oyuna girip pet de alabilirsiniz. Ben denk gelirsem, ben müsait olursam. Ona göre unutmayın, şu anda efsane çok pet var. Hatta şu anda pet açamıyorum. İnvertörüm dolu. Hatta bunu şey yapabiliriz. Robux'ta bunu yükseltip daha da çok pet dağıtabiliriz. Neyse, uzun lafın kısası, sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakmayı, videoya like atmayı, kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın canikolar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye.
Goodbye, see you.
See you next time. <laughs> Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben İğrenç. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.